Baktım. Tekrar hoş geldiniz stüdyomuza.
Teşekkürler. Ben Sayın Başkan'a bir soru sormak istiyorum müsaadenizle.
Sayın Başkan, Sayın Gökçe hocamızın bir sorusu var efendim.
Buyurunuz, buyurunuz Sayın Ali Fuat hocamız. Evet.
Sayın Başkanım, iyi akşamlar. Bu değerlendirmeniz önemli.
İyi akşamlar.
Bu sizin daha önce vurgulamış olduğunuz üretim devrimi olsun, emperyalizmle mücadele, bununla ilgili olarak mevcut siyasi partilerin yapmış, izlemiş oldukları politikaların bugün aslında birbirinin farkı olmadığını, birbirinin aynısı olduğunu gördük. Ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün seçimden birinci parti olarak çıktığı gözüküyor. %39'da şu an açılan sandıklar gereği. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de Batı emperyalizmin peşinde olan bir parti olduğunu daha önceki yapmış oldukları açıklamalardan görüyoruz. Dolayısıyla böyle bir durumda Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelecek dönemde Türkiye'nin özellikle dış politikasında bir, yani tabii ki merkezi iktidara gelemedi ama yerel boyutlarda diğer ülkeler olan ilişkisini nasıl değerlendirirsiniz?
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi demek Türkiye'yi bölmek demek. Bakın DEM Parti ile el ele verdiğiniz zaman, PKK ile Türkiye'yi el ele verdiğiniz zaman bunun bir tek anlamı var. Ben Türkiye'yi böleceğim. Amerika Birleşik Devletleri'nin ikinci İsrail planları kapsamında Türkiye'yi böleceğim iradesidir bu. Şimdi bunun altından hiçbir güç kalkamaz, onu söyleyeyim. Yani sandık Türk Silahlı Kuvvetleri yok. Sandıkta Türk polisi yok. Sandıkta Türk milletinin emperyalizmle göğüs göğüse geldiği zaman neler yapacakları sandıkta yok. Değil mi? Her şeyi sandığın içinden çıkanlarla açıklayamayacağımız bir döneme giriyoruz. Dolayısıyla önce şunu söyleyeyim. Türkiye'yi bölmeye kalkanlar ki seçim sonucunda işte televizyonlarda görüyoruz. Partilere göre renklendiriyorlar Türkiye haritasını. O Türkiye haritasında mor boyaya boyanmış bir bölüm var. Kimse o boyanmış boyalarla ayrılmış Türkiye'yi önümüzdeki dönem kuramaz. Kurmaya kalkanlar silahla gelsinler ve silahla ezilirler ve ezileceklerdir. Ve sandık da yani millette o Türkiye'nin silahlı kararlılığının her zaman yanında olacaktır. Bir kere bunu söyleyeyim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi çok önemli, şimdi bir cümle kuracağım. Cumhuriyet Halk Partisi PKK ile bu seçimde ittifak yaparak boynunu, kafasını satırın altına koymuştur. Tekrar ediyorum.
PKK ile işbirliği yaparak Cumhuriyet Halk Partisi boynunu götürmüş kılıcın altına koymuştur ve o boyun kesilir. Yani PKK ile işbirliğinin sonuçları vardır. AK Parti ve MHP o PKK'nın üzerine gitmemenin sonuçlarını paylaşıyor. O da çok önemli. Bakın Türkiye DEM Partisi'ni, BDP'yi arkada kalan dönemde Anayasa Mahkemesi kapatsaydı bu seçim sonuçları çıkmazdı. Çünkü siz de Gaziantep'tesiniz ve bütün Türkiye'yi izliyorsunuz. Bu meselenin, yani Güneydoğu meselesi, terör meselesi, Kürt meselesi, bunun çözümünde belirleyici olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kararlılığıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Güneydoğu halkımıza burada kesinlikle Amerika Birleşik Devletleri bir ikinci İsrail devleti kuramayacaktır. Kararlılığını gösterirse orada DEM Parti'ye oy da çıkmaz. Ama Türkiye'nin bu devletin bu kararsızlığı, bu zaafı Anayasa Mahkemesi ile, hükümetiyle, AK Parti de burada çok suçlu ve sorumlu, onu söyleyeyim. Eğer AK Parti ağırlığını koysaydı Anayasa Mahkemesi BDP'yi kapatırdı. Yapmadı onu AK Parti. Hatta şimdi son zamanlarda işte Numan Kurtulmuş'un açıklamalarını görüyoruz. 64 madde anlaşmışlar geçmişte CHP ile, PKK ile, BDP ile. O 64 maddeyi milletin önüne belgelere dayanarak, meclis zabıtlarına dayanarak koyduk. Anlaşmışlar. Ondan sonra şimdi tekrar bunu gündeme getiriyorlar. 3-5 tane oy alacağını zannederek ve şimdi bunun altında kalıyorlar. Devlet zaaf içinde. Ve bu zaafın sonuçlarını yaşıyoruz. Ama bu zaaf devam etmez. Onu çok açık söyleyeyim. Yani İstanbul hükümeti İstiklal Savaşı yıllarında olduğu gibi, yani 1918'den sonra dönemi söylüyorum. Yani İttihat Terakki'nin maalesef iktidarı kaybettiği süreçte İstanbul hükümeti istediği kadar Damat Ferit Paşalar İngilizlerle, Fransızlarla anlaşsınlar. Ama Anadolu'dan gene o Mustafa Kemal önderliğindeki kararlılık çıkar ve onu ezer. Ezer ve ezecektir. Onu çok açık söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde burada uyarıyorum ve orada Burcu Hanım gibi Afyon'da, işte Tanju Bey gibi Bolu'daki o tavır Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde de yeniden bir milli duruşun filizlendiğini göstermektedir. Dolayısıyla sizin sorunuz çok çok önemli ve hayati kritik soru Türkiye'nin önündeki budur. Türkiye Amerikan emperyalizminden dayatılan bölünme, Güneydoğu'da özerklik, çünkü adım adım İşte ilk önce belediyeleri alacaklar. O belediyelerden özerklik fiilen oluşacak derken zaten AK Parti'nin eski kararlarında Avrupa özerklik şartı var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de kongrelerinde Avrupa özerklik şartı ve özerklik kabul edildi. Yani buralarda suç ortaklıkları var AK Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Ve MHP de AK Parti'nin kuyruğuna takılarak o suça maalesef ortak oldu. Şimdi Türkiye bunlardan temizlenecek.
Evet.
Yani Türkiye Atlantikçi iddiaya karşı CHP'nin artık bu Atlantikçi iddianın başında CHP'nin PKK ile birlikte olacağı gözüküyor. O iddiaya karşı Türkiye'nin isyan edeceği ve o iddiayı isyan da demeyelim. Çünkü her şeye rağmen Türkiye'nin silahlı güçleri buradaki o girişimlere karşı kararlılığın merkezindedir. Türkiye o nedenle önümüzdeki dönem bu bölücülük iddiasına karşı daha kararlı tavırlar alacak ve Asya ile de birleşerek Türkiye bağımsız, başı dik, üreten Türkiye yolunda büyük bir iktidar çözümünü önümüzdeki dönemde gerçekleştirecektir. Orada önümüzdeki dönem derken ben zaman da söyleyeyim. Bu yani bu 2, 3, 4 yıl içinde olacaktır. Belki de 2 yıl içinde olacaktır. Çünkü zaman dar ve akreple yelkovan da saatin çok hızlı dönmeye başladı.
Peki. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Teşekkür ediyoruz tekrar. Değerli arkadaşlarımızın da görüşlerini dinleyeceğim. Çok yararlanacağım onlardan. Onları da selamlıyorum saygıyla, sevgiyle.
Aleykümselam.
Önümüzdeki dönem omuz omuza vereceğiz. Beraber olacağız.
Peki.
İyi akşamlar efendim, sağ olunuz.
İyi akşamlar.
Evet, Türkiye'nin içinden geçtiği seçim sürecinde son derece